Selamlar herkese, hayırlı cumalar. Bugün poğaça yapacağım. Kıymalı. Yapım aşamasına geçelim. İlk önce mayamızın üzerine suyu ilave edip 2 yemek kaşığı da toz şekerini ilave edip eritelim. Şu şekilde. Kavrulacak. Karabiber ilave ediyorum. Karıştıralım. Şimdi soğumaya bırakalım.
Bu şekilde. Poğaçalarımız hazırlandı. Şu şekilde çatal ile çizikler atalım. Yumurta sarımızın üstüne 4 yemek kaşığı süt ilave edelim. Çok az da Türk kahvesi karıştıralım. İsteğe bağlı susam serpiştirelim. Bu şekil hazırlandıktan sonra tepside bir 20 dakika kadar tepside mayalandıralım. Poğaçalarımız bu şekilde hazırlandı, pişti. Sunuma hazırdır artık. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.